Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz canlarım. Arkadaşlar iyice oldu o zaman içinde erir. Şimdi ben bugün biraz şöyle görüyorsunuz dökülmeye çoğu başlamış. Ben şöyle kovaya arkadaşlar canlarım bugün biraz erik şöyle toplayacağım. Ne yapacak deyin sorarsanız arkadaşlar bunun birazını kurutacağım Aliciğim. Duydun mu canım benim?
Duyuyorum, duyuyorum.
Güzelce kurutacağım. Biraz da var iken şöyle bol bolamat. Sene seneye aratır. Arkadaşlar güzelce ne reçel yapacağım. Aliciğim. Bol bolamatcana yiyelim. Olur mu canım benim?
Bunun pestilini yapsan daha güzel olmaz mı?
Bunun besliyle nasıl olacak biliyor musun? Bestil de olur da. Senin şu arkadaki hani vermediğin erik vardı ya.
Hı hı.
Halal hoş olsun arkadaşlar. O erik çok güzel olur. Onun böyle çok güzel bestili olurdu. Bu biraz iyice dalında olgunlaşacak. Bestili böyle olmuyor bunun. Yumuşak olacak ya.
Tamam olsun, acele etme o zaman.
Şey ne toplayacağım ben ya, reçellik toplayacağım.
Ha, reçellik yapıyor.
Reçelliğiyle kurutmaya kurutmaya. Tam kurutmalık baksana. Bu an. Yumuşak olunca şeyde güzel kurumuyor. Kurutmasını şeye kuruttum ya elma hoşafı. Bunun içine Allah izin verirse sana Ramazan'da böyle bir kova kurutayım. İkisini katayım. Mis gibi sana kışın sobanın üstünde hem hoşafımızı yapalım. Mis gibi Ramazan'a da yapayım. Tamam mı canım benim?
Tamam.
Şöyle arkadaşlar yeriştiğim yerden şöyle Ali. Burayı bir toplayak sinekler.
Orayı bir toplayın siz. Ben de şöyle bahçemizde nasıl bir durum var.
Burayı bana dolaşacak. Ben
Arkadaşlar bugün diyorum şu şeftalinin kırılan dallarını alttan Hatice Hanım onları topladı ama yine de şeftaliler var. Birkaç gün daha dursun. Ben keseyim onları demiştim. Hatice Hanım dedi birkaç gün daha dursun. Arkadaşlar güllerimiz gerçekten çok güzel açıyor. Büyüdü de burada. Öyle renk renk değişik değişik. Gelecek sene bu şekilde yapmayacağım. Yaptırmayacağım daha doğrusu Hatice Hanım'ı. Biberleri böyle arada bir mesafe olacak. Hepsinin ayrı ayrı aralara yol yapacağım yürümek için. Daha güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hatice Hanım biraz gelişi güzel ekiyor ama güzel de tutturdu maşallah, emek verdi. Ellerine sağlık.
Vallahi bana etme, benim bahçem güzel oldu ha. Şunu da tutup yolacaktı arkadaşlar, yoldurmadım.
Arkadaşlar
Bulduğunu yoluyu, bulduğunu yoluyu. Şu an.
bu patlıcan
Maşallah bir böyle bir sefer aldım.
böyle 4 tane ne aldık? Bir 4 tane daha var bak.
Bak 1, 2, 3, 4, 5.
Daha bir de aşağıda var.
Şunları da açacak arkadaşlar.
Onları saymıyorum, onları saymıyorum.
Yok yok. Ha. Aa, burada da var. İki de bu yanda var. İki de o yanda var. Bir tane de hemen hemen 7-8 tane arkadaşlar şundan hariç.
Değil mi?
Allah bereketini versin.
Hadi ne yapıyoruz? Bahçeye mi gidiyoruz?
Gel bahçeye gidelim.
Bunlar ne örecek şimdi?
Onlar kızartmaya yemiyor kızım, işte yok.
Kurutmaya değil mi bu?
Yok ya, ne de kurutmaya olmaz o ya.
Ama ben şunu nasıl görmemişim? Gözlerime
Hatice Hanım, şeftali de daha pek çok var.
Aha bamyanın dalını koparttım. Bamyayı koparıyorum. Hey. Şimdi geç.
Neyin dalını koparttın?
Şeftali de var da. Gözüm kesmiyor aslında.
Hı.
Daha Elif diyor bana reçel yapıyor da. Reçeli nasıl olsa diyor, yok, yok, yok diyor.
Ne topluyorsun Elif?
Alan biber var mı ona bakıyor.
O bibere ben bamya yani.
Biber bitti herhalde. Başka bir yerde biber var mı?
Aslında bamyayı top.
Bilmiyorum ki kızım.
Ne diyorsun kızım?
Başka bir yerde biber var mı diyor.
Yok yavrum, biberim yok.
Biberin bu mu? Bu biberleri dilek mi? Kurutak mı? He?
Biberleri dilelim kurutalım mı anne diyor.
Elif.
Efendim?
Biberleri
Okulcana bıraktığım patlıcan diyor.
Sofrayı mı kaldırıyorsun kızım?
toplayacağım, yapacağım.
Bunların çıktığı yeri, tavukların çıktığı yeri bak bir. Yoksa hep çıkarlar vallahi.
Ya onlara bir beton kenarlarına bir şey yapalım.
Kışın.
Yapacağım hala. Yok mu görmüyorum, boyuna bak. Öküz gibi. Şöyle şöyle toplamayın da. Güzelce ne arkadaşlar. Yeniden tekrar böyle iki kova daha toplayacağım. Yine bayağı bir reçel yapacağım arkadaşlar. Yaparken görüşelim canlarım benim. Şimdi gidelim Ali gel.
Hadi gidelim.
Çünkü çok sıcak ha.
Hatice Hanım, bu kavun olmamış mıdır ya?
Yok daha var. Ona göz diktim de.
Ona göz diktim de bir türlü yedirmedin.
Yok onu daha olmadı. Şunu kelledim ben onu. Şunlar da kış bostanı.
Şu karpuz güzel karpuzmuş. Bir büyüseydi o da.
Bir tane de burada. Allah'tan onu şey yapmış. Aha bir de burada var. Gördün mü?
Gördüm.
Ah, iki.
Karpuz. Onlar kış bostan.
Hadi gidelim.
Şunlar ne? Ben anlamadım. Bu da uzun bostan herhalde.
Uzun kavun kavun onlar.
Herhalde bu da değişik kavun ha ya.
Bir büyüse büyümediler.
Geçen bir tane yiyeyim diye aldım da acı geldi.
E şimdi acı olur o.
Şöyle te önce de şöyle ufak karpuz olurdu hani. Böyle gölgede vurdum mu bayağı. Burada buz gibi bir yerdik yine.
Olur.
He, pek güzel. Şurada tavuğa boş gitmeyin ya. Biraz havucu. Gel. Tavuklar içeri bu. Açar. Şunu atsana babası onların önüne bir tane de olsa.
Ver. Sadece bir tane mi?
Ancak acı oldu.
Bunca acık.
Böyle sıcak sıcak kızdırıyor. Sıcak sıcak. Ha, hem gidiyorum hem.